Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ara ara böyle sizlerle farklı videolarda buluşmaktan biz çok keyif alıyoruz. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur ve videolarımız evde olduğumuz bu süreçte size motivasyon sebebi oluyordur. Bugün biraz daha farklı bir deneyimimizden bahsedeceğiz. Ee, evde ne yapılabilir, ne yapılabilir diye düşünürken açıkçası e, eskilerde de çok kullanılan ve hayatımızda aslında varlığı dönem dönem hep hatırlanan e, tığ ile bazı e, örgüleri denemeye karar verdik. Evde bizim zaten böyle tığlarımız vardı. Annemin, anneannemin daha önce kullandığı. E, açıkçası ilk denemeleri böyle evde olan iplerden yaptık. Acaba yapabilir miyiz? El alışkanlığımız unutuldu mu, unutulmadı mı diye. Daha sonra açıkçası farklı şeyler denemeye karar verdik. Ve bu kafamda gördüğünüz e, saç bandını ördük. E, bugün de dedik ki en azından bu tarz şeyler yapmak isteyen varsa, meraklı olanlar varsa bunları birlikte yapalım. Siz de görmüş olun. Biz tabii evde buna uygun ipimiz olmadığı için internetten alışveriş yapmak durumunda kaldık. Aslında bu süreçte çok istediğimiz bir şey değildi. Ancak hani bunun için dışarı çıkıp bir yerden satın almaktansa internetten alışveriş yapıp en azından farklı tipte ipleri de seçme imkanı bulduk. Ee, biz bu tarzda bir ip kullandık. Biraz böyle peluş gibi, böyle yumuşak ki hani saçınıza taktığınızda da keyifli olsun diye. Ee, nereden satın aldığımızı ve kaç numara ip olduğunu sizlere videonun altına paylaşıyor olacağım. Tabii biz başka ipler de aldık başka şeyler denemek için. Ee, siz de farklı kanallardan bu ipleri istediğiniz şekilde, daha doğrusu yapmak istediğiniz ürüne göre e, kullanılması gereken ipleri farklı sitelerden satın alabilirsiniz. Buna ilişkin farklı önerileri de gene videonun altına bırakıyor olacağım. Biz bugün hem dönerli, basit, pratik, çok rahat bir e, şekilde kısa sürede örebileceğiniz bir saç bandı yaptık ve bir de bunun fiyonklu olanını yaptık. Onu da Damla istedi özellikle. Ona ilişkin e, bir de o şekilde fiyonklu yaptık. E, siz de hazırsanız artık başlayalım. Evet, tekrar merhabalar. Şimdi başlıyoruz. Bu ip birazcık kalın bir ip olduğu için altı numara tığ kullandık. Ee, çok ince bir tığ kullanmamanızı öneririm. Yoksa hani e, örmeniz zor olabilir. Denediğim için söylüyorum. Şimdi tığın ilk şeyi, bu arada anlatırken hiç bilmiyormuşsunuz ve ilk kez yapıyormuşsunuz gibi anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. İlk olarak şöyle ipin uç tarafıyla bir delik oluşturuyoruz ve tığ ile bu deliğe batarak ipin içinden geçiriyoruz. Bu zincirimizin ilk aşaması. Şimdi biz bu saç bandını yapmak için, tabii ki bu bir kriter değil, bir ölçüsü de yok aslında ama biz kendi yaptığımız ölçüye göre ben size vermeye çalışacağım. Ee, biz kendi kafa ölçümüze göre, daha doğrusu istediğimiz sıkılığa göre bu saç bandını yapabilmek için yaklaşık yetmiş zincirle başladık. yetmiş zincir birazcık e, gevşek olabilir. İsterseniz bunu altmış beş veya altmış yapabilirsiniz. Mesela Damla ile alakalı kısmında e, Damla biraz daha sıkı istediği için biz bunu altmış beş olarak yaptık. Şimdi o yüzden altmış beş tane zincir çekeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Birçok e, video göreceksiniz. Bu şekilde hani e, ölçü kadar zincir çeken değil, genelde beş sıra veya on sıra zincir çekip üzerine yapan.
Ee, bize bu yol daha pratik geldiği için izlediğimiz videolarda biz bunu yapmayı tercih ettik. Şimdi başlıyoruz. Tekrar ipi alıyoruz, deliğin içinden geçiriyoruz. Tekrar ipi alıyoruz ve içinden geçiriyoruz. Tekrar alıyoruz, içinden geçiriyoruz. Herhalde zincir yapmaya elimiz alışmıştır. Şimdi biz yetmiş tane zinciri çekeceğiz. İsterseniz dediğim gibi altmış beş de yapabilirsiniz. Evet, biz şu an altmış beş zinciri çektik gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yakından göstereyim size. Bakın. Ee, burada şöyle bir şey var sadece. Bu ip renkli ve biraz pofuduk bir ip olduğu için, e, zinciri çekerken, e, çok böyle sanki zincir çekmiş gibi değil de daha düz gibi duruyor. Bunu örerken, e, zincirleri bulmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden ilk kez yapıyorsanız, e, daha renkli veya daha düz bir ipte yapmanızda fayda var. Renkli ip yerine daha doğrusu. Hani zincirleri görmekte veya bulmakta zorlanmamanız adına. Şimdi bu örgüyü yaparken şöyle yapacağız. Burada yalnız önemli olan nokta, bunu bu tarz bir iple yapıyorsanız bu ip dönebiliyor. O yüzden, e, örmeyi yaparken ara ara ipin dönüp dönmediğini mutlaka kontrol edin ki ondan sonra döndükten sonra eğer düz bir örgü yapıyorsanız sıkıntı olmasın. Şimdi tığım burada, ipim öbür elimde ve ilk zincire batıyorum. Bakın, ilk zincire batıyorum. Battım. İlk zinciri siz farklı ipte yaparsanız daha iyi göreceksiniz. Ve ipi üstünden alarak içinden geçirdim. Bakın burada iki tane ilmek oldu. Şöyle daha iyi göstereyim. Ve tekrar ipi alıp bu ilmeğin içinden çekiyorum. Buna ikili trabzan deniyormuş. Ben de yaptıkça, videoları izledikçe öğrendim. Şimdi, e, bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar bir tane çekiyorum ve tekrar iki tane ipin içinden çekiyorum. Buna ikili trabzan deniyor. Şimdi bu biraz daha gevşek bir örgü. Eğer siz daha sıkı olmasını istiyorsanız tacınızın üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Üçlü trabzanı da şöyle anlatayım. Demin yaptığımız işlemin aynısı, sadece ipi üstüne alarak deliğe batıyorsunuz. İpi aldım, bir sonraki zincire battım. İpi üçünün içinden birden çekiyorum. Buna da üçlü trabzan deniyor. Biz şimdi ikili trabzan yapacağımız için, daha doğrusu öyle yapmak istediğimiz için ben tekrar başa dönüyorum ve tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Bir sıranın sonunda işin mihenk noktası orası. Size bugün iki tane farklı, e, saç bandı göstereceğimizi söylemiştik. İkisinin arasındaki en tipik fark birazdan göreceksiniz. Birinci sıranın sonundaki ufak bir mihenk taşıyla ayrılıyor. Oraya geldiğimizde tekrar görüşürüz.
Evet, biz ilk sırayı tamamladık gördüğünüz gibi ama elimle düzeltiyorum çünkü e, kıvrılmaya çok müsait bir iplik olduğu için elimle düzeltmemde fayda var. Şimdi normalde ilk izlediğimiz videolarda bu şekilde birleştiriyorlardı. Fakat ben denerken ilk zinciri çektikten sonra birleştirip örmeye kalktığımda dönme ihtimali daha yüksek. O yüzden e, ben bir sırayı ördüm, ondan sonra birleştireceğim. Şimdi beraber bunu halka olarak birleştirelim. İsterseniz halka olarak birleştirmeyebilirsiniz. Ördükten sonra da birleştirebilirsiniz ama böyle bana daha kolay geldi açıkçası. Evet, şimdi sonuncudayız. Birinci sıranın sonundayız ve ilk zincirimizin bakın deliğine batıyoruz. İlk zinciri attığımız yerdeki deliğe batıyoruz ve bunun içinden geçiriyoruz. Tekrar ikili trabzanımızın olduğu gibi iki ilmeğin içinden geçirip ondan sonra örmeye devam edeceğiz. Ama bu arada mutlaka elinizle düzeltin ki dönmesin. Şimdi ikinci sıraya geçmeden önce üç tane zincir atıyoruz. Demin yaptığımız gibi bir, iki ve üç. Evet, şimdi burada fiyonklu olan için düz örmeye devam edebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama e, videonun başında gösterdiğim benim başımdaki dönerli için şöyle bir nüans var. Tekrar bakın elimle düzeltiyorum. Bakın burada burası başlangıç noktası ve şu kısmı bu şekilde ters çeviriyorum elimle. Bakın bu şekilde elimle ters çeviriyorum ve o şekilde örmeye devam ediyorum. Tekrar gene ikili trabzan şeklinde bir sonraki zincire batarak örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde bunu bu arada sadece burada yapacaksınız. Yani ilk sıra bittikten sonra her sırada bunu yapmanıza gerek yok. Zaten bir kere döndüğü zaman otomatik olarak tacınız dönmüş olacak. Tekrar deliğe batıyoruz, çekiyoruz ve iki ilmeğin içinden bir kez daha çekiyoruz. Ara ara mutlaka elinizle düzeltin. Dediğim gibi dönmeye çok müsait bir ip. Deliğe battık, çektik ve iki ilmeğin içinden tek ipi tekrar çekiyoruz. Dediğim gibi buna ikili trabzan deniyor. Evet, bu şekilde diğer sıraları da tamamlayıp toplamda altı sıra olacak şekilde biz bunu yapmaya devam ediyoruz. Burada şöyle bir şey var. Siz bunu daha ince yapmak isteyebilirsiniz. Daha kalın yapmak isteyebilirsiniz. O zaman sıra sayısını arttırabilir veya duruma göre, isteğinize göre azaltabilirsiniz. Ben altı sıra istediğim için o şekilde altı sırada tamamladım. Ee, sadece şuna dikkat edin buradaki sırayı yaparken. Ee, videoda anlatan hanımefendi de benim izlediğim videolarda da onu söylüyordu. Buradaki dönerli olanlarda Ee, başlangıç noktanızda üç zincir attığınız için e, burada bir yükselme oluyor. Bu yükselmenin gitmesi için çift sıra örmeniz gerekiyor. Yani siz kaç sıra örecek olursanız olun mutlaka iki, dört, altı, sekiz çift hanelerde yapmaya dikkat edin. Düz için bu geçerli değil ama düzde de çifte dikkat ederseniz daha muntazam olacaktır. Bakın dönüyor. Elimle tekrar düzeltiyorum. Bazen böyle zinciri çekmekte zorlanabilirsiniz. Olabilir bunlar veya hatalarınız olabilir. Hiç önemli değil. Kesinlikle bunları e, ilk denemelerde göz ardı edeceksiniz. Sökmeyin lütfen. Ben çok hani e, söküp tekrar baştan yaptım. Hani her şey muntazam olsun diye ama sökmeyin. Çünkü o size el alışkanlığı sağlıyor. Doğal olarak e, bir sonrakinde zaten aynı hataları yapmıyor olacaksınız. Sonuçta her şeyi hata yapa yapa öğreniyoruz. Altı sırayı bu şekilde tamamlıyoruz ve ondan sonra kapamasını yapıp bandımızı bitireceğiz. Gördüğünüz gibi çok pratik. Totalde eliniz alıştıktan sonra bir saat gibi maksimum bir sürede tamamlayabileceğiniz bir bant. Sadece fiyonklu olan da işin fiyonk kısmı biraz daha uzun sürecek. Evet, altı sırayı bitirmek üzere örmeye devam ediyoruz. Evet, bakın bitirdiğinizde altı sırayı bu şekilde olacak. Zaten görüyorsunuz e, altı düz olmasına rağmen üstü kıvrımlı. Siz bunu kafanıza taktığınızda ne kadar döndürürseniz dönün hep bir tarafı dönecek. Hiçbir zaman düz olmayacak. Bu bu şekilde e, kapamayı birazdan göstereceğim. E, Normalde bu tarz saç bantlarını yaparken mutlaka e, iğneyle veya dikerek kapatıyorlar ama e, bizim izlediğimiz videolarda tığ ile kapatma da vardı. Biz de onu deneyimleyelim dedik. Çünkü ben iğneyle kapatmayı ve sonrasında dikmeyi çok sevmediğim için bu yol bana çok daha pratik geldi. Umarım siz de beğenirsiniz. E, şimdi öbür fiyonklu kısma geçebiliriz. Şimdi fiyonklu kısımda bunu aynı şekilde örüyorsunuz ama dönerli değil, demin bahsettiğim noktada örgüyü döndürmeden düz olarak devam ediyorsunuz. Evet, onu da gösterelim şimdi. O da bu şekilde. Bunu kardeşim Damla'ya yaptım ben. O biraz daha kalın istediği için ben bunu sekiz sıra olarak tamamladım. Siz de dediğim gibi e, çocuklarınıza yaparken daha küçük tabii ki veya işte daha kalın veya ince olarak yapabilirsiniz. Mesela Damla'da altmış beş kullandığımız için ben size gösterdiğimde altmış beşi kullandım ama ben kendim için yetmiş yaptım. İşte çocuklar için yaparken tabii ki bunu yarı yarıya küçültebilirsiniz. Dediğim gibi zinciri çekin. Daha sonra kime uygulayacaksanız, kime yapacaksanız onun hani kafası oranında ölçüsünü alarak ona göre devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim işin fiyonk kısmına.
Evet, şimdi sıra fiyonkta. Şimdi fiyonku size örerek göstermeyeceğim çünkü zaten aynı işlemden geçiyor. Demin bantları örmek için kullandığımız aynı yolu onlar için de kullanıyoruz. Ee, şimdi normal şartlarda bantı örerken biz altmış beş zincir çektik biliyorsunuz. Fiyonkları örerken de zaten videonun altına da bırakacağım. Küçük fiyonk için ben yirmi zincir, büyük e, fiyonk için kırk zincir yaptım. Ben kendime yaptığım bantta küçüğü kullanacağım ama Damla büyük istediği için, yani şunun üzerine şöyle bir fiyonk düşünün. Biz bunu kırk zincir olarak yaptık. Şimdi aynı şekilde zincir çekiyorsunuz. Bir sırayı ikili trabzanla örüyorsunuz ve ondan sonra üç zincir çekerek diğer sıraları devam ediyorsunuz. Aynen düz bantta olduğu gibi. Bakın şu şekilde daha sonra ortasından büyüttüğümüzde bu aslında bir fiyonk olacak. Dolayısıyla aynı şekilde yaptık. Fiyonku başka türlü gösteren videolar da vardı ama biz açıkçası evde olduğumuz sürede kendimiz için en pratik olan, en kolay örülebilir yolu tercih ettik. Ee, mesela bunun ortasını e, iğneyle de diken var ama ben birazdan bunu tığ ile yapacağım. Mümkün olduğunca tığı kullanmaya çalıştık. Yani iğneye son noktada başvurmaya çalıştık. Şimdi ben yaparken siz de göreceksiniz. Bakın zaten küçükte de bu şekilde görüyor olacaksınız. Şimdi ben bunu ördüm. Ee, daha sonra bunun kapanışını size göstermek için. Şimdi tığımı alıyorum. Bakın. Evet. Bakın. Bu kapanışı yapacağız şimdi beraber. Evet. Şimdi bu benim fiyongumun son hali. Ee, bunları ben altışar sıra ördüm. Ama siz isterseniz fiyongu daha küçük istiyorsanız daha az sıra örebilirsiniz. Ee, veya dediğim gibi daha az zincir çekerek daha küçük fiyonklar yapabilirsiniz. Özellikle e, çocuklar için. İpimi bakın belli bir noktada bırakacak şekilde kesiyorum. Ve daha sonra burada bakın bir ilmek kalıyor. Ve bu ilmeği içinden çekiyorum ve ipim boşa çıkıyor. Şimdi bakın şurada ilk başladığımız nokta var. Buradan batarak bu ipi çekiyorum. Yani buradaki amacım buradaki görüntüyü bozmadan bunu kapamak. Tekrar buraya batıyorum ve tekrar ipi buradan çekiyorum. Gördüğünüz gibi görüntü de aslında bozulmamış oluyor. Daha sonra buradan düğüm atarak bunu kapatabilirsiniz. Evet. İçiniz rahat etmezse ikinci düğümü de atabilirsiniz ki ben de şu an yapacağım. Garanti olmasını istiyorum. Daha sonra düğümün olduğu yerden ipi kesebilirsiniz. Görünmeyecek mi diyeceksiniz. Burayı sıkılan kısımda bırakırsanız sorun olmayacaktır. Evet, şimdi bakın bu da bu şekilde oldu. Şimdi bunu ortadan kendi ipiyle bağlayacağız. Evet, şimdi bakın ortadan, mümkün olduğunca ortadan, yani eğer bunun ortasını bulmakla ilgili bir sıkıntınız varsa Bunu isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ben çekime hazırlık olması için önceden ördüğüm için şu an bu şekilde yaptım. İsterseniz ipi biraz daha uzun bırakıp direkt ipi bu şekilde de dolayabilirsiniz. Biraz ortayla ilgili, evet. Bakın gördüğünüz gibi sıktığım zaman aslında bir fiyonk haline aldı bile. Şimdi bunu arkadan düğüm atacağım. Önce ipi kesiyorum tabii ki. Ya bunu içiniz rahat etmezse e, dediğim gibi iğneyle de dikebilirsiniz. Ben iğne kullanmayı çok sevmiyorum, böyle dikiş dikme kısmını. Hatta kalan ipimin ucunu şu şekilde kalan kısımdan çekerek kendi deseninin içine de yedirebilirim kalan ipi. Hatta iki taraftan yedirirsem garanti olur. Evet. Burayı bağladığınız kısma denk getirebilirsiniz. Şimdi tabii ki bu, e, bu şekilde kalmayacak. Bu ortanın görüntüsünü ortadan kaldırmak için aynı yolla, yani zincir çekerek her sıra arasında üç zincir çekerek ikili trabzanla devam ederek bakın böyle ortaya geçmeli küçük bir şey yaptık, e, kısım yaptık. Bunu da aynı yolla yapabilirsiniz. Bu arada bunların hepsini isterseniz açık örüp kapatabilirsiniz. Biz fark ettiyseniz halka şeklinde ördük. Evet, bakın bunu da geçirdiğimizde fiyongumuz çok tatlı bir hal aldı. Şimdi fiyongumuzu bantımıza bağlayıp işlemimizi tamamlayacağız. Bu arada fiyongu banta bağlarken e, sağlam olmasını istiyorsanız iğne kullanabilirsiniz. Ben gene tığ ile yapacağım. Çok biraz gevşek olur diyebilirsiniz bunun için. Evet, şimdi bakın bağlamak istediğim yerden uygun bir noktadan tığımı çıkardım ve ipi buradan çekiyorum. Evet. Daha sonra bunu ipleri yok etme tekniğiyle içinden geçirerek kendi desenine bağlıyorum. Dediğim gibi bununla uğraşmak istemiyorum derseniz dikiş iğnesiyle de ve ipiyle de yapabilirsiniz. Bu bana daha kolay ve daha olabilir geliyor açıkçası.
Evet, şöyle bir görüntüyü kontrol ediyorum. Burada biraz deseni bozmayacak şekilde sıkıştırıp daha sonra düğüm atabilirsiniz. Hatta şöyle diğer ipin içinden geçirip tekrar bir düğüm daha atıyorum. Evet. Ben biraz fiyongu köşeli koymayı tercih ettim ve hazırız.
Evet, saç bandı yapımını bitirdik. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Bu arada şunu söyleyeyim. Videoya ilk başlarken başımda dönerli olan vardı. Şimdi de fiyonklu olanı taktım görmeniz için. Bu arada e, sadece e, bir bobin ipliğimiz vardı ve ondan kalan bu kadar ikisinin arkasından. Ki hani fiyonk vesaire dahil. O yüzden hani bundan bir tane daha çıkar, öyle düşünün. Yani üç tane çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Hatta belki zorlarsanız dört bile çıkabilir. Umarım keyifli olmuştur ve umarım siz de denersiniz. Biz evde olduğumuz bu süreçte bu tarz aktivitelerle hem kullanabileceğimiz bir şeyler yapıyoruz hem de keyifli vakit geçiriyoruz. Siz de bence mutlaka deneyin. Farklı renklerde deneyin, farklı ipliklerle deneyin ama deneyin. Eminim kendiniz için bir şey yaptığınızda çok daha motive olacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.